Dilan Engin Polat'ın yardımcısı Şule U lüks bir A V M'de sosyal medya kullanıcısı tarafından görüntülendi. Şule'nin üzerindeki pahalı marka ceketin Dilan Polat'a ait olduğu iddia edildi. Yayınlanan video sonrası özel hayatının ihlal edildiğini ileri süren yardımcı Şule, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına giderek suç duyurusunda bulundu. Engin ve Dilan Polat çiftinin suç işlemek amacıyla örgüt kurma, suç gelirlerinin aklanmasının önlenme suç suçundan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama ve vergi kanununa muhalefet suçlarından tutuklanarak cezaevine gönderilmeli, gönderilmeleri sonrası tüm gözler Dilan Polat'ın hikayelerini sık sık görülen yardımcısı Şule'ye çevrildi. Hakkında herhangi bir yasal işlem yapılmayan Şule çocuklara bakmak için Polatların evinde kalmaya devam etti. Kara Kutu Şule geçtiğimiz günlerde TikTok'ta yaptığı bir paylaşımla çocukların yanında olduğunu açıkladı. Şule yaptığı paylaşımda Allah'tan korkun, ben yaşıyorum ve kimseye bırakmadım. Zamana bıraktığımı bilenleyim. Bu altınlar paralar verildiği zaman mutlu huzurlu yaşadığımız zaman buradaysam en zor anımda da günde de buradayım. Kendimi çocukların yanına bıraktığım şeklinde konuştu. Ekran Haber'den Dilek Yaman'ın haberine göre bu paylaşımın ardından Şule bir A V M'de gezerken görüntülendi. Maysa isimli bir TikTok hesabı A V M'de gezdiği esnada mağazaların birinde Şule'yi gördüğü, söyle, gördüğünü söylediği bir video paylaştı. Görüntülenen genç kadının Dilan Polat'a ait pahalı marka ceketi giymişti. Sosyal medyada yayınlanan görüntüler sonrası Şule savcılığa koştu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunan genç kadın kıyafetin kendisine Dilan Polat tarafından verildiğini, Polat'ın eski kıyafetlerini kendisini kullanması için verdiğini ve ceketi izinsiz kullanmadığını belirtti. Şule kendisini gizli videoya çeken sosyal medya kullanıcısının ise özel hayatını ihlal ettiğini yayınlanan video sonrası cezaevindeki Dilan Polat'ın kıyafetlerini izinsiz giyiyormuş algısı yaratarak diğer kullanıcıların iftirasına maruz kalmasına neden olduğunu ifade etti. Genç kadının şikayeti sonrası savcılık tarafından olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.